Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hem duyuru videosu hem de oyun oynayacağız. Arkadaşlar duyuru yapacağım. Bir aydır az oldu. Bayağıdır video gelmiyor. Neden? Çünkü bir ay falan bakmamıştım. Ben YouTube'a video çekmemiştim. O yüzden kanalım kapanmış. Hastayım. O yüzden sinirim akıyor. Özür dilerim sizden. Arkadan da sesler gelebilir biraz. Sizlerden özür diliyorum. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bazen konuşmayabilirim. Çünkü ya, uzun zamandır video çekmediğim için alışamadım. Evet, girdi. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Daha bir sürü gelecek Minecraft, başka oyunlar da gelecek. Ve şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, lütfen videoya like atmayı unutmayın. Burası dolu. Arkadaşlar özür dilerim, biraz da lag var. Şuraya gir. Gir. Evet, girdik. Şimdi biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakayım kaç dakika. Arkadaşlar bir buçuk dakika var. Ben size birazdan geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm. 30 saniye kaldı. Şimdi başlar. Takım olmayacağım çünkü hep öldürüyorlar sonradan. Belki videonun sonlarında olabilir. Başlıyor. Bakalım, ortaya gidiyorum ben direkt. Abi hiçbir şey alamadım. Mantar aldım. Çok güzel. Arkadaşlar adamlara mantarla dalacağım. Biraz yemeğim olsun. Şimdi tek işimiz kaçmak çünkü bir şey alamadık. Orada chest var. Orada chest var. Gelmeyin peşimden. Peşimden biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Evet. Team, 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 team. Lan team. Zaten canım yok. Team, team, team.
Arkadaşlar öldük. Neden? Arkadaşlar bu video kısa sürecek çünkü yani çok uzun yapmayacağım. Aynı zamanda duyuru videosu olduğu için fazla yapmayacağım. Uzun. Şurası neymiş? Ya. Bir dakika. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Bir şey yapmayı değil de klavye kafayı yedi, o yüzden olmadı. Biraz gezelim bakalım. Neler var buralarda, neler yok. Bu arada başka map'e girdim sanmayın. Hala aynı map'teyim. Map dediğim de işte server. Anladınız siz. Arkadaşlar bir tura daha girelim ama burası çok dolu oluyor. O yüzden benim bildiğim başka bir server var. Oraya gireceğim. Aa, dur, oraya yapmamıştım değil mi? Neyse. Bakayım video 5 dakika olmuş. Arkadaşlar 10 dakika falan olsun kapatacağım. 15 dakikadan uzun yapamıyorum videoları. Yani en fazla 15 dakika yapabiliyorum. Arkadaşlar daha 1 dakika 45 saniye var. Ben birazdan geleceğim. Arkadaşlar geldim, 30 saniye ne kaldı? Şimdi başlar. Türklerle takım oldum. Türkler ortada bekleyecek. Ben de onlarla kalacağım. Başlıyor şimdi. Arkadaşlar burada benim kitim varmış. Ben bunu unutmuştum. Yani bilmiyordum. Ben ne ara kitim olmuş. En azından saldıracak bir şeyimiz oldu. Stone Türk.
Arkadaşlar özür dilerim, sessiz kalmışım. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Bu son turumuz. Yalnız 4 kişi team olduk. Türk takımı. Adama yazık ya. Şuna da eşya verme. Oyun portal. Sözde oyun portalmış. Arkadaşlar gerçek değil tabii ki de. Oo. Bana ne ara baltayı verdiler. Balta daha güçlü vuruyor. Biraz bunu kullanayım. Kırılınca kılıca devam edelim. Oldu. <laughs> Kutsal altın. Elmas daha da kutsal. Üf, adam gibi silahım yok şu an, bir tek balta var. Bana ayakkabı lazım bir tane. Hah, pantolon. Şu an güçlüyüm arkadaşlar. Bu kitim de var, süper. Direkt buradan uzanamıyor muyum ya? Bu Türklerde akıl zor bulunuyor. Neyse bayağı yemeğimiz var. Oo, demir verdi biri. Kim verdi? Çakmak da verdiler. Şu Türk'ü iyi ki öldürmemişiz. Adam taş balta aldı. Ben bir tane daha çakmak alayım, ne olur ne olmaz. Çakma. Hepinizi çağırın. Çağırma.
Çalalım. Şuradaki chest almış mıydık? Oo, elmas çıktı. Çubuk da lazım olur. Altın da al. Tamam. Şimdi envanterimizi biraz düzenleyelim. Balta buraya, yay buraya. Çakmak, çakmak, çakmak. Pusula ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Öylesine oyun veriyor. Ver bana, bana ver, bana ver. Onu bana ver. Arkadaşlar, 15 dakikayı geçemem. 13 dakika olmuş. Ben şimdi videoyu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.